Geride kalan magazin turundaki haberleri konuşalım.
Evet, konuşmadıklarımız.
Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu, zaten onlar aşkları bir iniyor bir çıkıyor. Ne durumdalar, son durumu paylaşacağız ama dünya ünlü bir marka Mert Ramazan Demir'i paylaştı şimdi. O kıyafetini paylaştı. Tebrik ediyoruz kendisini.
Sen toplantıda ne güzel şeyler söyledin öyle Mert'le ilgili. Söylesene burada da.
Ben Mert'i beğeniyorum. Hayır, bence çok yakışıklı çocuk, çok düzgün çocuk.
Evet. Evet.
Bir de daha genç, anladın mı? Böyle mesela biz aramızda yarış yaptık. Şu mu, şu mu, şu mu, şu mu diye. Mert Ramazan Demir bayağı üstlerde çıktı. Bir kişiye kadar hep Mert Ramazan Demir de önümüzdeki günlerde bu yarışmayı yapacağımız için şu an detayları vermiyorum. Bu takımı Orhan Gencebay'ın daha önce giydiği bir takımın aynısı diye yorum yapanlar oldu.
Küçüklüklerini giyiyorlar demişler.
Tabii ama çok yani bu şekilde baktığında
Bakalım. Ay şey de versene Yaşar'cığım ya. LED'e de versene.
ne de ver de rahat rahat görelim Yaşar.
Bakalım şöyle.
Biz evimizin oturma odasında sohbet ediyor gibiyiz zaten şu an.
Heh. Aa, aynı.
Ama zaten bu bir klasik desendir. Yani hani siyah beyaz çizgili.
Ama öyle de çok kişide de görmedik bunu ya. Veya ben hani algıda seçicilik mi yine?
Oversize biraz model. Dünyaca ünlü bir marka, B ile başlayan. Çok yakışmış. Sadece orada bir hani <laughs> tavşan, hani far görmüş tavşan ifadesi var. Biraz bir donuk bakmış sadece.
Bir de şey mendil yok.
Ama yakıştırdım.
Bir de arkadaki kız fotoğraf mı çekiyor? Baka kalmış.
Herhalde evet. Baka kalmış. Hayranlıkla izliyor bence. Mutsuz bir ifade var burada yüzünde.
Bunu hayranları DM'den bana çok yazıyor. Mert çok mutsuz. Dikkat ediyor musunuz? Mert Ramazan Demir mesaj yolluyor. Uçakta fotoğraf çekmiş mutsuz. İşte Afra da çok mutsuz görünüyor. Farkında mısınız? Ha, var ya.
Dur ben takip etmiyorum. Onu bir takip edeyim.
Hayır, onlar birbirini takip ediyor mu? Etmiyorlar.
Etmiyorlar. Bak bak bak.
Aynı dizide olup birbirlerini neden takip etmezler?
Ayrıldılar demek. Tartışmaya açık bir konu değil. Bak ben çok yakıştırıyorum.
Ya neden ayrıldınız siz?
Ayrılmasınlar. Yok. Evet, gerçekten takip etmiyorlar. Bakayım en son neler. Hala sokaklardan fotoğrafları var.
Ben sadece şunu görüyorum.
Çok güzel.
Mesela Mert de duygularını yansıtan insanlardan.
Kesin.
Hani bazıları güzel saklar ya.
Ne burcu? Ne burcu Mert Ramazan Demir? Bir dakika bakacağım ben.
Bir bak bakayım. Yengeç mi? Yengeç çünkü çok...
Hiç yengeç değildir. Şoka girerim yengeçse.
Ben yengeç çok severim, yengeç burcunu.
Demir ne burcu? Yazıyorum şu an.
Bakacağım şimdi Mert, ama Mert'in gerçekten fotoğraf...
Yaymış. Yay zaten, tamam. Yay.
Ay bu da bütün burçları biliyor.
Eyvah eyvah. Yani ya bir kere çapkın, flörtöz.
Yay ne söyle anlat. Mert.
Durduğu yerde duramaz. Bütün erkekler için söylemiyorum tabii ki. Birden içimden yay erkeğine karşı olan düşmanlarım çıktı.
Ha. Evet, farkındayım direkt.
<laughs> Yay öyledir, öyledir. Öyledir biraz.
Aa, ya o uçaktaki fotoğrafını bulabilir misiniz Yaşar? Siz her şeyi buluyorsunuz ya, o yüzden rahat rahat söylüyorum. Uçakta bir fotoğrafı var. Çocuk mutsuz yani. Ya öyle bir yere gidiyorsun ki sen, yani moda devinin bir işte defilesine gidiyorsun.
Burada da mutsuz.
Paris Moda Haftası başladı. Bütün ünlülerimiz akın ediyorlar oraya. Sen orada inanılmaz bir ortama gidiyorsun aslında. Hani İbrahim Çelikkol gibi de çok yorulmamışsın o sırada. Dönüşün değil gidişini görüyoruz. Bir bakıyoruz mutsuz bir fotoğraf.
Arkadaşlar iyi bakalım. Bakın kova diyenler var, oğlak diyenler var. Yay mı gerçekten?
Aşk acısı çekiyor.
Yay mı? Kesin mi?
Yay değil mi?
Tamam.
Kız da Oğlak Afra'da.
Oğlak. Şimdi Aygül'e bağlanıyoruz. İkisinin ilişkisini <laughs> değerlendirmesini. Mert Demir Oğlak'mış.
Oğlak mı yay mı?
Yaşar Oğlak mı? Ha, Mert Demir tamam. Mert Ramazan Demir tamam.
28 Ocak Kova burcu diyorlar.
İşte bana da o şekilde yazdılar. Ben o yüzden dedim. <laughs> Evet.
O zaman Mert Ramazan Demir'i bağlıyoruz.
Bilmiyorum. Burada çünkü
Afra Yay burcu. Oğlak burcu diyorlar.
Afra Oğlak Burcu, Mert Ramazan Demir Yay Burcu diyor Feraye Hanım.
Vallahi yazın. Yemin ediyorum şu an beynim yandı.
Evet. Yani öyle diyorlar. Uyumlarını ben yorumlayabilecek kadar astroloji bilgisine sahip değilim. Ama bir kadın olarak burada mutsuz bir ifade görüyorum. Net.
Ben de görüyorum.
Mutsuz görünüyor.
Mutsuzlar. Yani Afra da mutsuz, Mert de. Baksana. Ya sen bu gizliden çekilmiş menajeridir.
O yanındaki kim?
Kim olacak?
Afra'ymış canım bu.
Afra mı?
Afra'ymış. Bu ne zamanki fotoğraf? Arkadaşlar eski tabii. Eski de ne kadar eski?
Eskidir. Hayır bu değil. Yaşar benim dediğim yolculuğa gider. Aa, hikaye attı onu tabii, o geçmiştir artık.
24 saat sonra siliniyor ya.
Bu havalimanı ama hikayede çok mutsuz. Gerçekten çok kendini koyuyor, çok mutsuz, acı çekiyor.
Mesela acı çektiğini göstermek için böyle fotoğraflar paylaşıyor.
Evet işte yani normalde
Bak sensiz çok kötüyüm mesajlarıma.
evet gülerek poz verir normalde. Mert Kova'ymış. Kova burcu diyorlar.
Neyse ben bilemedim şu an. Ben şu an bilemedim.
Menajer arkadaşım attı.
Menajerin mi attı?
Onun menajeri değil, başka bir menajerlik şirketinde olan arkadaşım attı.
Vallahi bilemeyeceğim şu an. Neyse bu burçtan geçiyorum.
Ve bir dakika, gerçekten bu burç meselesini programın sonuna kadar bence kovalayalım.
Tamam.
Kova mı, yay mı, oğlak mı neyse.
Öğreniriz tamam. Heh.
28 Ocak ne oluyor? Kova değil mi? Yeni doğum gününü kutladı. Paylaştık burada. Doğum günü pastasını hatırlamıyor musunuz?
28 Ocak. Evet doğru söylüyorsun.
Evet.
Yani ama internet portallarının çoğunda yay yazıyor.
Google yanlış biliyor.
Kusura bakmasınlar.
İnternet yanlış biliyor o zaman. Çünkü yeni kutladı doğum gününü.
Evet doğru.
Biz de fotoğrafını buradan verdik.
Doğru.
Hatta bir dakika bulacağım da.
Son kararımız şimdi kova mı?
Ay sesim gitti.
Son kararımız. Neyse takılmayalım, boş verin.
Bak sırf burç yüzünden sesim kısıldı ya.
<laughs> Heyecandan.
Mert, bağlanır mısın yayına?
Şimdi mutsuz olmasının nedenini biz burcuna bağladık aslında ama tam burcu da değil. <laughs> Yani yaşadığı olay.
Tam burcu da değil.
Yalnız Orhan Gencebay acaba şu an mesela ekrana atsa diyordur ki benim ne işim var orada Mert Ramazan Demir'le. Aynı kıyafet, aynı kostüm olduğu için biz sizi de ekranlarımızda görmek istedik Orhan babamız baktığımızda.
Evet. Ya Orhan Baba da ne kadar asil bir adam be.
Çok çok.
Vallahi.
Geçtiğimiz günlerde eşi sevgili Sevim Emre ile bir ödül törenine katıldılar.
Ödül törenine gittiler.
Orada da gayet böyle elegan bir şekilde duruşuyla herkesi hayran bıraktı, kendine bıraktı.
Yani o nasıl bir dik duruştur ya.
Evet.
Sürekli böyle.
Net böyle acayip bir şey.
Ve Sevim Emre'yi nasıl kıskanıyor biliyor musun?
Ha, nasıl?
Yemin ediyorum bak bir yere bile yollamıyor.
Hala bunca sene sonra.
Evet.
Kaç yıl sonra?
Evet. Ve mesela Sevim Emre dışında Yalansa söyle Sevim ablacığım, kimsenin elinden bir şey içmez.
Ha.
Sevim Emre kahvesini getirir. Sevim Emre yapar.
Ama şu an söylediklerin oturdu benim kafamda.
İnanılmaz bir aşk var aralarında.
Ne güzel. El
Hala bak yıllardır bitmeyen, hani sen diyorsun ya aşkın yerini şu alır bu alır.
Evet.
Onlarda aşk bak tutkulu bir aşk devam ediyor.
Baksana şu fotoğrafa, kaç yaşındalar acaba burada? 30'lu yaşlarındalar maksimum.
Ay minicikler minicikler valla.
Maksimum. Sevim Hanım ama Sevim ablamız hiç yaş almadı. Hep aynı şekilde devam ediyor.
Taş.
Bu halinden bir farkı yok.
Evet.
Gerçekten öyle. Şimdi evet.
Ödül töreninde de gördük canlı canlı gayet güzel fit.
Evet. Aynen. Aynen.
Çok tatlı.
Şimdi Çağla Şikel ve yeni aşkını da biraz konuşalım. Londra'dalardı biliyorsun.
Evet.
Havaalanı dönüşünde kameralar yakaladı. Soru sordular. Birlikte misiniz? Tabii ki haliyle yan yana havaalanından çıkıyorlar.
Ne diyecekler?
Kabul etti. Ama şu an çok konuşmak istemiyorum. Hava soğuk dedi haklı olarak. Bir de yorgunluk olabilir Dubai <laughs> dönüşü gibi.
Evet.
Sonrasında yaş farkı hesaplamaları da yapıldı elbette. Hani eğer 15 yaş küçükse erkek arkadaşım benden, benim o zaman 60 yaşında olmam gerekir demişti. Onun üzerine hala duruyor. Kimlik ilk kez ortaya çıktı. Erinç Bey ama mesleğini tekstilci Erinç.
İsmi de ne enteresan değil mi? Erinç.
Erinç bizim çok yakın bir aile dostumuz var Erinç diye, ben o yüzden ilk kez duymadım. Ama tekstilci olduğunu biliyoruz. Başka bir şey bilmiyoruz. Mutlu görünüyorlar. Tek bildiğimiz bu.
Mutlu görünüyor. Çağla'nın yüzüne bir şey yaptırdığı söyleniyor o görüntülerden sonra ama şey olabilir.